Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videoyla daha sizlerle beraberim. Bu haftaki konumuz çocuklarımız ve çocuklarımızın eğitim hayatında nelere dikkat etmemiz gerektiğini konuşuyor olacağız. Arkadaşlar, anne babalar olarak çocuklarımız bizim en kıymetli varlıklarımız. Hayatımızın büyük kısmını onlara göre planlıyoruz. Tatillerimizi, uyku saatlerimizi, yeme içme gibi planların birçoğu onların sevdikleri ve onların planlarına uygun olmalı diye düşünüyoruz. Evet, hepimizin kendimiz için en iyi güzel çocuk kendi çocuğumuz, en başarılı, en zeki, değil mi? Hep en iyileri onlar için düşünüyoruz. Evet, onlara toz kondurmuyoruz gerçekten. Bununla beraber bazen gerçekleri de kaçırıyor olabiliriz. Eğitim hayatına başladıktan sonra kimi çocuklarımızda okuma yazmada, ritmik sayma gibi sınıf ilerledikçe işlemlerde, yön sağ sol yön ayırmada, saatleri yorumlamada sıkıntılar yaşanabilir. Evet, özgül öğrenme güçlüğü dediğimiz ve hepimizin de sıklıkla duyduğu disleksiden bahsedeceğim sizlere bugün. Gerçekten belki de dahi diyeceğimiz ve normal ve normal üstü zekaya sahip olan çocuklarımızın bu sıkıntısını fark edip gerçekten tedbir almak ve ne gerekiyorsa onları yapmamız gerekiyor. Bazı zamanlar problemi kabul etmemek çözüm noktasında da tabii ki sıkıntılar yaşatacaktır bize. Evet, onlar bizim en iyilerimiz ama zaman zaman problem yaşıyor olabilirler. İşte bu noktada farkındalık yakalamamız gerekiyor arkadaşlar ki çocuklarımızın için gene en iyisini yapalım. Disleksi dediğimiz öğrenme güçlüğü okuma yazmada, okuduğunu anlamada ve matematik işlemlerinde de kendini gösterebiliyor. Bu farkındalık videomuz gerçekten bu problemi birçok çocuk yaşıyor olabilir. Bunun farkına varmak, kendimizin olmasa dahi etrafımızda bu problemi yaşayan çocuklarımızı fark edip yön, yol çizmede yardımcı olmak adına bahsetmek istediğim bir konuydu bu. Evet, dediğim gibi dahilerin yolunu açmamız gerekiyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi birçok ünlü bilim adamı, işte sanat adamı da gerçekten bu problemi yaşamış ama aşılacak bir nokta, farkındalık olması niyetiyle. Eğer ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı muhakkak hatırlayın diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.